Monkey'nin Yeni Bisikleti. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal, pireler berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Çocukların neşeli bir şekilde büyüdüğü, paylaşmanın verdiği huzur ve mutlulukla çeşitli oyunların oynandığı şirin mi şirin bir kasaba vardı. Bu kasabada şirin maymunlar yaşardı. Kasabada yaşayan maymunlar trafik kurallarına uyarlardı. Bu kasabada yaşayan maymunlar kırmızı ışıkta durur, yeşil ışıkta geçerlerdi. Bu kasabanın tatlı bir çocuğu olan maymun Monkey, kuralları yeni öğrenen akıllı bir çocuktu. Babası oğluna bir bisiklet hediye etmişti. Monkey bisikletini kullanmak için çok heyecanlıydı. Köşeyi dönüp yaya geçidine doğru ilerledi. Parkın girişindeki trafik ışıklarının önünde kırmızı ışıkta durdu. Birkaç araba geçtikten sonra yeşil ışık yanınca yaya geçidinden parka girdi. Parka gelince kask ve dizlikleriyle kayan çocuklar Monkey'e dikkat kesildi. Arkadaşları Monkey'e el salladı. Monkey de parktaki arkadaşlarına el salladı. Monkey yaşlıları sever, hatta onlara yardım ederdi. Zaten iyi huylu olduğu için herkes tarafından sevilirdi. Bankta oturup gazete okuyan yaşlı amca da Monkey'e gözlüklerinin üzerinden baktı. Ardından "İyi günlerde kullan oğlum, bisikletini kullanırken dikkatli ol," dedi. Monkey de başını evet der gibi salladı.
Kask ve dizliklerini taktı. Kaykay yapan diğer arkadaşlarını da gördü. Onlar da kasklarını takmışlardı. Biri hariç kural tanımaz Yankee. Yankee diğer arkadaşlarının aksine kurallara uymazdı. Bu davranışları arkadaşları tarafından hoş karşılanmazdı. O gün Yankee de parkta geziniyordu. Kaskla robota dönmüşsün deyip bir de kahkahaya bastı. Böyle gülünce Monkey'nin canı sıkıldı. Bir ara eli kafasına gitti. Acaba çıkarsam mı diye düşündü. Ama bir anda güvenliği aklına geldi. Vazgeçti. Doğru olanı da buydu zaten. Sonra Yankee Monkey'e "Hadi gel yarışalım" dedi. Monkey park sakin ve bisiklet yolu uygun olduğunu görünce "Tamam" dedi. Monkey ve Yankee yarışa başladı. Yankee Monkey'den daha hızlıydı. Sürekli arkasına bakıyor, Monkey'e laf atıyordu. "Ellerini bırakma, dikkatli ol" dedi ama o anda Yankee önce dengesini kaybetti. Bisiklet yolundan çıktı, ardından duvara toslayarak bisikletin üzerinden yola düştü. Yaşlı amca cep telefonundan 112 Hızır Acil'i aradı. Ambulans sirenlerini çaldıra çaldıra hızla geldi. Yankee'yi sedye ile araca aldılar.
Monkey, Yankee, küçük maymunlar yaşarmış bir masal kasabasında. Monkey, Yankee, küçük maymunlar yaşarmış bir masal kasabasında. Monkey sevecen, dikkatli şirin, Yankee alaycı, kuralsız çılgın. Monkey sevecen, dikkatli şirin, Yankee alaycı, kuralsız çılgın. Bir gün babası Bisiklet almış. Monkey sevinçten uyuyamamış. Başında kaskı dizlikleriyle çok tatlı dikkatle parka yol almış. Yankee demiş haydi gel gel yarışalım. Robot musun bu ne hal, pek de komiksin. Başlamışlar yarışa, Yankee ha ha ha. Bir ağaca toslamış, bir de duvara. Yankee demiş haydi gel gel yarışalım. Robot musun bu ne hal, pek de komiksin. Başlamışlar yarışa, Yankee ha ha ha. Bir ağaca toslamış, bir de duvara. Yankee uçmuş duvardan, yola yapışmış. Oradan geçen bir araç ona toslamış. Ambulans acı acı gelmiş yetişmiş. Masalımız böylece hüzünlü bitmiş. Monkey, Yankee, küçük maymunlar.